I know I'm gonna be with you, so I take my time. Are you ready for it? Ready for it? Are you ready for it?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir başka kutu açılım videoma hoş geldiniz. Bugün Gamepower'ın Saber RGB oyuncu klavyesine maydanoz oluyorum. Arkadaşlar, kutu açılımına geçmeden önce birkaç şey söylemek istiyorum. Bu klavyenin inceleme ve oyun testini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma maydanoz olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen kutu açılımına geçiyorum. Öncelikle kargodan böyle çıtı pıtlı bir pakette geliyor. Bunu açalım abi ilk önce. Kargodan yeni teslim aldım ve sizlerle birlikte açılımı yapmak istedim. Şu şekilde gayet şık ve güzel bir kutu bizi karşılıyor. Kutunun üstüne baktığımız zaman yanında bir şey yazmıyor. Altta ne yazıyor abi? Şu şekilde RGB özelliğinin olduğunu üstte, yan tarafları da RGB bir tasarıma sahip. Alüminyum bir gövdesi var arkadaşlar. %100 anti-ghosting var. Ve bilmem ne bilmem ne falan filan. İşte bunlar klasik şeyler. Şurada Blue Switch olduğu yazıyor. Switch markası ve modeli. Onun dışında üst tarafında, sağında, solunda bir şey yok. Hemen geçiyorum arkadaşlar açılıma. Şuradan tabi açmayı becerebilirsek çok güzel olacak. Heh, açtık. Wow, şu şekilde klavyemizin ilk görüntüsü arkadaşlar. Şunu iyice açalım. Sizler de daha net görün. İlk başta klavyemiz geliyor. Yanlarında köpük korumayla koyulmuş kendi kutusuna. Oo, seslere bak. Çok iyi. Klavyeyi kenara koyuyorum. Önce kutu içeriğinden başlayacağım. Şu şekilde koyduktan sonra kutuda ne var arkadaşlar? Bir tane sanırsam İngilizce olarak kullanım kılavuzu. Şu şekilde. Bunlar önemsiz ya. Geç abi bunları. Bu ne burada? Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu. Aynı zamanda garanti belgesi. Bu önemli. Kutusunda bunu saklayın. Burada bir Gamepower'ın sticker'ı. Oo, bayağı güzel. Kabartmalı vesaire. Gerçekten hoş. Beğendim. Bunu beğendim. Burada ne varmış? Burada da işte şu şekilde tuşları yerinden çıkarmak için şöyle bir aparat falan filan. Başka da bir şey yok. Kutu bomboş. Kutuyu son defa gösterdikten sonra kutumuzu kenara atıyorum. Ve bebeğimize geliyoruz.
Güzel bir köpük bez tarzı bir şeye koymuşlar. Ve klavyemiz de çıkıyor. Wow. İlk görünüş gerçekten bayağı hoş duruyor. Yani ağır bir klavye arkadaşlar, ne söyleyebilirim bilmiyorum. Şu şekilde alt kısmını da göstermek istiyorum. Şuracıklarında aparatları var. Klavyeyi yükseltmek, alçaltmak için. Alt kısmı beyaz, yani şeffaf daha doğrusu. Çünkü klavyenin yan kısımları bildiğiniz gibi RGB özelliğine sahip, RGB LED var buralarda. Bundan dolayı altın beyaz olması lazım ve bu da alt masaya, yani mousepad'e falan yansımasını sağlıyor. Kablosu bildiğimiz klasik örgü kablolarından, ama klasik örgü olması tabii ki daha iyi olduğu anlamına geliyor. Çünkü daha uzun süreli ve daha korunaklı olduğunu söylerler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Blue Switch bir klavye aldım. Yani Blue Switch almamın sebebi klavye klavyeliğini belli edecek. Biraz daktilo gibi bir havası var ama yani Red Switch mi Blue Switch mi, Blue Switch aldım. Umarım pişman olmam. Şu şekilde bir ses denemesi yapmak istiyorum. Ben susuyorum. Siz sesini bir dinleyin abi. Hatta şu şekilde mikrofonu iyice yanına koyacağım ve şu an ışıkları açık değil. Yani kapalı. Daha bilgisayara bağlamadım. Evet, sesini duydunuz. Onun dışında arkadaşlar klavyemiz büyük boy enter'la geliyor. Bu oyuncular için önemli bir seçenek, önemli bir, yani olması gereken bir şey. O şekilde sizlere söyleyebilirim. Büyük boy enter'ımız ve fabrikasından Türkçe karakterler olarak çıkıyor. Yani sonradan baskı değil. Gördüğünüz harflerin hepsi fabrikada direkt o şekilde üretilip o şekilde yapılıyor. Yani mesela bazı klavyelerde sonradan baskı yapılıyor ve bu baskılar zamanla silinme özelliği taşıyor. Yani bu baskı değil, direkt klavyenin kendisi. Hemen bir şu an gündüz, içeride bayağı bir ışık var, onu söylüyorum. Bir ışık testi yapalım. Kutu açılımı dedik ama sizlere ışığını da göstermek istiyorum. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi eğer bu klavyenin inceleme ve oyun testini istiyorsanız, wow, bayağı da uzun bir kablosu varmış ha. İstiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Şöyle şuraya bir takıyorum. Ve altın USB 3.0 ya da 2.0 olması gerek. Altın uçlu, yani daha sağlam olduğu anlamına geliyor. Bir dakika abi, şunu şöyle şuraya bir Şu an gündüz bile verdiği ışık performansı efsane. Arkadaşlar bayağı cix. Şu şekilde sizlere göstereceğim. Yani gündüz ışığında bile efsane bir performans sunuyor. Şu arada şunu bir şöyle ha. Abi gözlerimi alamıyorum. Yani şu gündüz şartlarında ekstra ışık açık gündüz ve şu performansa bakın. Bilmiyorum videoda ne kadar belli oluyor bunun ama yani <sighs> arkadaşlar efsane bir şey. Ben böyle bir şey görmedim abi ya. Vahşetül dehşet. Aman ya Rabbim dedim. <laughs> Şu şekilde. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Işıkları şöyle yanlarında RGB. Zaten bu klavyenin asıl özelliği, diğerlerinden ayıran özelliği yanlarının RGB olması abi. Pavyon ya. Pavyon demeyelim, disco diyelim, daha doğru olur buna. O detayları size şöyle göstermek istiyorum elimle tutup. Bakın şu şekilde. Bura ön kısmı, buralar yan. Şura üst. Ops, üstü gösteremedim. Şu şekilde arkadaşlar. Ve de işte biraz sol taraf var böyle. Yalnız efsane ya. Gerçekten efsane. Şu şekilde. Ops. Ses de cix ya. Yalnız bilmiyorum. Ops. Oyunun ağzına sıçtım bu arada arkadaşlar. <laughs> Pardon, pardon. Durun arkadaşlar, şu şekilde. Gördüğünüz üzere çok güzel ve çok iyi bir ışık performansı var. Gündüz şartlarında bile. Yani diyecek söz bulamıyorum. Gerçekten çok hoş. Yani kalitesi elinize aldığınızda çok premium bir hissiyat veriyor. Aynı zamanda alüminyum bir gövdesi var arkadaşlar. Plastik değil. Alt tarafı plastik. Gördüğünüz kısım plastik. Şu üst gövde tabaka ise şu aralar tamamen alüminyumdan yapılmış. Gayet hoş bir klavye arkadaşlar. Ben çok beğendim. Özellikle renk performansı, renklerin doygunluğu, parlaklığı vesaire vesaire. Hepsi çok hoş. Yani diyecek kelime vesaire bir şey bulamıyorum. Gayet hoş. Alınır abi bu ya. Vallahi şöyle bir bakıyorum da yani. Şuradan birkaç mod denemek istiyorum.
Böyle bir mod. Şöyle tutup denemek istiyorum. Umarım siz de daha net görebiliyorsunuzdur. Yalnız arkadaşlar videoda görüktüğünden daha fazla ışık veriyor. Biliyorum videoda bir tık düşük gözüküyor ama ondan daha fazla emin olabilirsiniz. Bakalım bir tane daha deneyeyim. Bu hızı ayarlıyor değil mi ya? Parlaklığını şu an üstü kapattık. Gördüğünüz gibi Caps Lock, Windows ve Numlock ışıkları açık kaldı. Şu an parlaklığı arttırıyorum. Dur, pardon. Gördüğünüz üzere Jix ve Jix olmuş abi ya. Yapmışlar adamlar. Şöyle bırakıyorum klavyemizi yerine. Evet arkadaşlar, kutu açılım videom bu kadardı. Sizlere bir ilk izlenim ve ilk gösteriş yaptım. Aynı zamanda kutu içeriklerinden de bahsettik. Klavyenin detaylı inceleme ve oyun testi videoları gelecektir. Sizler de lütfen eğer istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.